Huhu, selamlar. Koala Kaktüs'te kruss var mı? Evet var. Hadi bakalım yapımını izleyelim. Kruss Arapça ismi ve bizim oralarda evde sadece bu ismiyle anılır. Türkçe ismi sacoruğu ama biz o gün sacta pişirmedik. Yapımı meşakkatli ve emek ister. Aynı zamanda bu bir geleneksel yemektir ve bayram zamanlarında yapılır. Alevilerde on dört Ocak Resılsani ve on dokuz Ocak Kıddes Bayramı'nda hazırlanır. Kıddes, çocukken büyüklerimin bayramını kutlamak için el öptüğümde mutlaka harçlık alacağım veya Kruss Bayramı olarak hatırladığım bir bayram. Dış harcı içli köfteyle aynı ama iç harcı çok yağlı olur. Tabi birazdan göreceğiniz yağ seviyesi misafirlerimi korkutmasın çünkü annem bunu bize özel, benim isteğim üzerine hazırladı. Ve biliyorum kalp doktorları çok kızacak. Bu kadar yağlı yemek mi yenir diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Antakya'ya gittiğim zaman annem bize bu yemekten hazırladı. Bu ve bunun gibi yemekler yüzünden tam dört kilo alarak geri döndüğümü itiraf ediyorum. Hadi kruss yapalım diye kafana estiğinde kalkıp yapabileceğim bir yemek değil. Gördüğünüz üzere gündüz başlamıştık çalışmalara ancak akşam yemeğine hazır oldu. İzmir'de misafire sunduğum kruss daha az yağlı arkadaşlar ve tavada kısık ateşte pişiriyorum. Burada gördüğünüz referans almayın. Bu benim talebim üzerine kesinlikle annemin bizim için hazırladığı ve bence yenilebilecek en iyi versiyonuyla çok yağlı hali olan kruss. Ve işte bu özel yemeği bu özel ve güzel kadın hazırladı. Ellerine sağlık anacığım.